Team Toxin'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Yanımda kamyoncu Ahmet var. Ahmet, ne yapıyorsun be?
İyi be, ne yapayım, sen ne yapıyorsun be?
İyi be arkadaş, ne yapalım? Evet arkadaşlar, bugün size Minecraft'ta yaptığımız bir map'i tanıtacağız. Öncelikle biraz eğlence olsun diye biraz eğlence olsun diye bir yapı inşa ettik.
Uçalım.
Ne yapıyorsun sen be?
Sen ne arıyorsun orada be?
Suratsız. Yürü git. Her neyse. Kendimizi havaya uçuracağız. Biraz eğlence olsun istedik. Evet Ahmet, başlatıyorum.
üç, iki, bir, bum.
iki, bir, bir de bastım. Hadi uçuyoruz.
Ulan patla hadi patla be.
Güm.
Üf.
Ayrı uçtuk.
Ne koydu be.
Neyse arkadaşlar, bugün size Outlast map'ini tanıt tanıtacağız. Söyleyemedim. Bayağı uğraştık bunun için. beş ay oldu mu arkadaş?
Geçti aga.
beş ay geçti değil mi be?
Bir yerlerimiz dürtüldü yani, o kadar diyeyim size.
Öf be. Yani o kadar oldu bak. Bu arabayı aldırış etmeyin. Bu biraz tırt oldu.
Görmeyin görmeyin. Kör olursunuz.
<laughs> O ne lan? Crafting table'a bak. O ne be? Ha bizim.
Sihir kutusu, sihir kutusu.
Ha. Evet, girelim. Şu yan tarafı bilirsin zaten oynarken. Buradan geçiyoruz. Biz de aynı şekilde yapmaya çalıştık ama bu demiri yamultamadığımız için zemini kazdık.
Mecburi.
Olduğu kadar.
Yapacak bir şey yok yani, mecburi.
Burada havuz var falan. Buradan tırmanıyoruz biliyorsunuz zaten. <clears throat> Söyleyemedim. Buradaki ışığımız bizim yanıp sönüyordu. Neden böyle bu hale geldi hiç bilmiyorum.
Kesin senin suçun be. İşin gücün zaten onu bunu karıştırıyorsun. Kesin, kesin sen mi?
Ben ne mızıklayacağım onu be ben. Tövbe estağfurullah, konuşturacağım ben Ahmet. Her neyse.
<laughs> Gördün mü? Creeper'ı gördün mü? Ne yapıyor?
Neyi be?
Zıplıyor.
Creeper.
<laughs>
Ulan biz burada map tanıtıyoruz, senin yaptığına bak.
Abi zıplıyor ya. Var mı böyle bir şey?
Rezilliksin ya.
Rahatsız be abi, rahatsız be.
Rahatsız. Kesin rahatsız.
Hastaneye götürmek lazım.
Kapa şu kapıyı. Sen ne yapıyorsun burada? Her neyse. Bu odayı bilen bilir zaten. Bu ilk jump scare de herhalde. Jump scare sayılmaz aslında. Televizyon çalışıyor falan. Korkunç bir ses arkadan. Evet, bu kapıdan geçiyoruz. Buradan yan geçiyoruz. Hatta buradan bir Kamil koşarak karşı odaya geçiyor. Kapatıyor kapıyı. Tam buraya geliyoruz. Aralık bırakmış. Onu bile kapıyor. Kilitliyor hatta. Açamıyoruz kapıyı. Sonra buradan mutfağa geçiyoruz. Burada pil var. Burada kan var yerde. Biz yapamıyoruz tabi. Minecraft.
Aga açık konuş. Bu oyunu kaç kere bitirdin?
altı yedi var.
Aga mı yani ezberlemişsin artık yani.
Buradan her neyse arkadaş anlatayım dur.
Çüş.
Buradan bir Kamil geçiyor işte, bizim odaya giriyor falan. Buradan ilk jump scare zıplıyor böyle üstümüze bir ses.
Ne ne ne?
Ne oldu?
İsmi ne onun?
Jump scare.
Allah belasını vermesin.
Jump scare jump.
<laughs> İsme bak.
Burada hatta bir adama kazık girmiş, affedersiniz.
Ah, Almış bir şeyler.
Kusura bakmayın yani.
Almış bir şey. Almış.
Burada bizim dev ilk karşılaştığımız yer. Burada giriyor odaya falan. Bizi kandırıyor Kamil.
Burada var ya nasıl.
Sonra buradan tam geçiyoruz. Yandan Little Pig diye bizi tutuyor, aşağı atıyor, sıpıtıyor böyle.
Burada, burada nasıl sıçmıştım var ya.
Burada bayılıyoruz. Burada şey geliyor bize. Kimdi o be?
Doktor.
Peder Martin geliyor, bizi uyandırıyor. Ne yapıyorsun?
Doktor değil mi bizim peder o?
Yo be, o doktor değil mi? Deli be.
He.
Her neyse, bu odayı bilirsiniz. Burada adam ölmüş yatıyor. Şuradan gidiyoruz falan. Burayı yapmadık tam olarak. Şey var ileride, sandalyede oturmuş deli. Üstüne atlıyor falan. Buradan aşağı iniyoruz Bodrum'a. Bodrum'u hemen gösterelim. Burada doküman falan var masada. Buradan ilerliyoruz. Burayı bilirsiniz zaten. Burada tuşu basıyorum falan. Şey yapıyor. E, elektriği açıyor. Buradan tuşları, tuş diyorum hala. Kolları çekiyorsun. Elektrik açılıyor falan. Asıl şey vana diyecektim ya. Asıl kol burada. Hatta buradan kamerayla izliyoruz biz şeyi. E, Peter Martin'i. Orada dev de geliyor falan. Böyle yani bayağı uğraştık. Arka tarafı da göstereceğim şimdi.
İşte.
Bayağı.
En sıkıntılı yer, en ölüp dirildiğimiz böyle imanımızın gevşediği yere doğru gidiyoruz.
İmanımızın.
İşte söyleyemedim. Ne yapacağım?
Aynen.
Dil dönmüyor.
Dil dönmüyor Ahmet'in, dil dönmüyor. Yazık Ahmet. O rezillik.
Hakan ne yapıyor?
Bunu koyalım, evet. Buradan arka tarafı.
İşte. Ömrümüz.
Çatıyı diyorsun.
İmanımız. Her şeyimiz burada bitti.
Evet, bu çatıyı yaparken bir yerlerimiz yırtıldı.
Abi yırtılmak ne gerek? Ölürsün kalkış. Ölürsün kalkış. Bunları tek tek izaya çek bilmem ne. Yok böyle bir şey.
Bu havuzu bilirsiniz. Şu, e, şimdi tanımayanlar için söyleyeyim. Burası Trigger'ı bilirsiniz. Hani asansöre sıkıştırıyoruz. Bir Kamil'i var doktor. Onu sıkıştırdıktan sonra hani çıkıyoruz falan, bir koridorlara giriyoruz. Değişik değişik yerlere giriyoruz. En son bu koridordan koşarak geliyoruz bu kapıya. Hatta burada bize dalga geçiyor sandalyede. Git diyor run free falan, dalga geçiyor, taşak geçiyor bizle. Sonra biz de kaçıyoruz tabii onu öldürüp. Creeper ne yapıyorsun be? Sen misin? Bu da bizim çakma Trigger.
Abi. Abi rahatsız bu be.
Kamil. Bir patlarmış gene var ya, burayı dağıtırım onun burnunu.
Öldürürüm onu, öldürürüm. Leşi çıkar burada.
Götümüz yırtıldı burada yaparken. Evet işte böyle devam edelim. Hop lag girdi. Neden böyle oldu?
Şerefsiz ve kasıyor ve kasıyor.
Şu kalan yerleri bir sonraki bölümde artık gösteririz size. Bu map'i internete atmayı düşünüyoruz. İsteyen, hani almak isteyen olursa falan bize yorum olarak yazabilir. Burada hatta anahtar falan pil var. Öyle. Şuradan geçiyoruz, hatta bu kapının ardından Walrider'la karşılaşıyoruz. Bu tarafı tam kapatmadık. Hani yapmadık, uğraşamadık. O kadar yordu bizi yani bu map.
Yani yani.
O kadar uzun sürdü ki hani Söylemeyin.
Bitmek bilmiyor.
Yani. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar.
Diz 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 diz.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar.
Güle güle.
Hoşça kalın.